Dostlar, umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Şimdi altına bakacağız. Ons olarak değerlendireceğiz değerli dostlar. Altını özellikle anlatacağım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Altın özellikle bir paylaşımda, geçmiş paylaşımlarım arasında var. Sanırım bir Trump yeni seçilmişti, bir 10 ay önceydi herhalde. Bir yayın yapmıştım. Orada anlatmıştım. Hatta paylaşım olarak da göndermiştim Twitter'a, YouTube'a ve TikTok'a diye hatırlıyorum. Orada söylediğim bir şey vardı. Evet, altın toplanmaya başlamıştı. Altınla ilgili çıkış periyodu için biraz daha böyle sert hareketler için bir talep oluşmaya başlamıştı. Şu bölgelerdeydi sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Kasım, Aralık, Ocak o dönemlerdeydi yanlış hatırlamıyorsam değerli dostlar. Merkez bankaları çok ciddi miktarda altın toplamaya başlıyordu buralarda. Evveliyatından gelen zaten bir çıkışı vardı. Global risklerden dolayı gelişen olaylar, Suriye olayı, Ukrayna olayı zaten tekrardan böyle bir yukarı doğru bir seyir başlatmıştı ama merkez bankaları da artık ciddi anlamda toplamaya başlamasıyla altının artık seyri biraz daha sert ve yukarı yönlü, dünyada globalde bazı risklerin daha da derin olabileceğinden dolayı güvenli limana kaymaların olabileceği hakkındaki fikirlerimiz biraz daha netlik kazanmıştı. Evet, merkez bankaları her zaman altın alır ve satar ama o dönemde artık gerçek anlamda toplama dönemleriydi ve toplamaya başlamışlardı. Bundan dolayı altının sert hareketlerinin başladığı dönemi takip edebiliriz. 2700-2800'lerden gelen 4200'e kadar varan bir güzel sert bir çıkıştan burada söz edebiliriz. Tabii ki buradaki seyrini herkes merak ediyor neler yapacak diye. Aslında baktığımızda bir parabolik çıkış var. Bu parabolik çıkışın artık böyle bir doyum noktası anlamında tepelerine geldiğini görsek de globaldeki risklerin hala hazırda tam anlamıyla çözülmemiş, masada duran şeyler olduğu, hala bulanık suların olduğu bir durumdan bahsedebiliriz. Rusya tarafı tam çözülmedi, Suriye tarafı net değil, biraz çözüldü gibi gözükse de. Diğer tarafta İran problemi hala masada duruyor bence. Biraz sadece halının altına süpürüldü. Diğer tarafta İsrail, evet, bir şov yaptı Trump kendince. İşte şovenist bir tavırla dünya devletlerinin liderleriyle biraz böyle tabii ki bizim Cumhurbaşkanımız orada biraz daha dik duran liderlerden bir tanesiydi ama işte İngiltere lideriyle, işte Meloni ile biraz böyle Macron'la hareketlere biraz böyle seviye sınırlarını aşan türdeydi. Her zamanki yaptığı şeyler bunlar aslında. Kendi karakterini yansıtıyor. Bu noktada orada bir şov niteliğinde bir şey yaparak, kendince bir oyun kurgulayarak orada bir güzel bir barış hikayesi oluşturuldu. Biz de orada iyi bir oyuncu olarak görev aldık ve bu Senaryo bakalım nelere gebe olacak, tabii ki izleyeceğiz. Umarım oradaki halk, orada çok ciddi acı çeken bir halk var. O halk için de çok güzel olur her şey. Şimdi altına dönecek olursak buradaki riskler hala hazırda. Özellikle iç siyasette de bazı böyle rahatsızlıklar var. İşte Mansur Başkan olayı, diğer taraftan CHP kurultayı olayı, hepsi masada duruyor. Böyle sürekli bir tutuklama haberleri vesaire, insanlar rahatsız ve burada da güvenli liman olarak borsadan ve riskli varlıklardan daha ziyade biraz böyle altına yönelmiş durumdayız. Hatta kriptoya da biraz böyle yönelmeler vardı. Güvenli liman olarak görülüyor artık dünya genelinde kriptoda merkeziyetsiz olduğu düşünüldüğü için, ama Cuma günü bunu çok tatlı bir şekilde yaşadı ve en büyük zararı gören ülke Türkiye olduğu da açıklandı. Burada dikkat etmemiz gereken artık, evet, altının teknik grafiğine baktığımızda teknik olarak artık teknik yapısı çoktan bozuldu zaten arkadaşlar. Böyle bir çanak kulp yapısı vardı. Onun tepesi görüldü. Üstüne çıktı. Çünkü altını şu anda mangala benzin döken bir akış var altın için. Halihazırda ortalık bulanık ve flu olduğu için altınla ilgili yukarı doğru periyot evet illaki sürebilir diye bir düşünceye sahip herkes. Evet, ben de benzer fikirlere sahibim ama mutlaka bir finansal varlık olmasından dolayı da bir düzeltme ihtiyacı olacak ve buralar o düzeltme ihtiyacı için kötü bölgeler bence değil. Ama tabii burada altınları satın ya da işte gümüşleri satın demek istemiyorum. Burada demek istediğim şey tamamıyla şu anlamda. Bir şey teknik olarak gerçek anlamda bir yatırım enstrümanı bozulduysa ve çıkışı ve momentumu hala hazırda güçlü ve devam ediyorsa bu böyle iz süren stoplarla artık devam etmek, iz süren stoplarla kafamızda bir marj bırakarak, tek mumda da likit olmayacağımız bir marj bırakarak takip etmek ve eşlik etmek getirimizi olabildiğince yukarı taşımak açısından önemli ve değerli değerli dostlarım. Bu yüzden altınları satın şuna geçin gibi bir durum asla söz konusu değil. Yatırım tavsiyesi zaten bizim yetkimiz o noktada herhangi bir aracı kuruma bağlı çalışmadığımız için, burada gönüllü bir iş yaptığımız için yok. Ama o noktada iz süren stopla takip edilebilir, pozisyon taşınabilir. Ama diğer taraftan da artık temkinli olmamız gereken bölgelere gelmiş durumdayız. Çünkü altın şu anda baktığımızda teknik grafiklerde teknik yapıyı tamamıyla bozmuş durumda. Yani artık zirvelerden zirvelere koşuyor ve artık sokaktaki her vatandaşın da ağzında olduğu için biraz böyle artık yani biraz temkinli olma zamanının geldiğini söyleyecek. Böyle dilimi ısırarak söylüyorum ama arkadaşlar yanlış olmaz diye düşünmekteyim. Artık bu seviyelerden sonra artık direnç diye bahsettiğimiz bölgelerin hepsini kırıp geçmiş durumda. Tekrar bir yine bir yeni direnç belirliyoruz. Yine bir şeyler, bir çizgiler çekmek zorunda kalıyoruz. Ama diğer taraftan baktığımız zaman bu çizgilerin hepsinin bir manası, geçmişten gelen bir hikayesi var. Bu yüzden artık iz süren stopla eşlik edilip pozisyon olabildiğince yukarı taşınıp herhangi bir Ters dönmesi durumunda hikayenin takip edilebilir. Ama altını şu anda taşıyan şey biraz ekonomik unsurlardan ziyade haber akışları olduğu için altını bozacak şey muhtemelen ekonomik verilerden ziyade, evet ekonomik veriler de tabii ki önemli ve değerli ama biraz daha böyle haber akışları daha sert satışlar oluşmasına katalizör etki yapabilir. Bu şekilde takip edilebilir. Anlattığım hiçbir şey tavsiye değildir. Umarım faydalı ve verimli olmuştur dostlar. Kolaylıklar, bol kazançlar.